Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz ve yanımda kimse yok, tek başımayım. Arkadaşlar videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu hatta umarım videoyu çıkartabilirim. 3 yani 9-10 hatta 11'den fazla video denedik. Zaten videolarda duruyor, silmedim. Bir sürü video denedik Batın'la. Artık Batın baydı yani, çıktı. Dedim ben de bir solo deneyeyim. Umarım çıkartırım videoyu. Çıkartamazsam da sağlık olsun artık. Zaten elimde videom var, atacak bir tane. De atamıyorum yani. 1.5 GB, 2 GB videoların boyutu atamadığım için. Ya atıyorum da mesela sabaha kadar sürüyor. İnternet o derece bok yani. Siz düşünün. Şu chest'ten bir kılıç çıksa ananı açamıyorum ki chest'te. Çıkmadı, çok güzel. Çok güzel. İki tane de adam bu tarafa doğru geliyor. Galiba timler. Aa, kapışıyorlar. Kılıcım olsa dalardım da. Hatta birbirini kesti. Ben de şuraya içeri gireceğim. Umarım bir kılıç çıkartırım ya. Bari götümü savunacak bir şey çıksın. Ve yürüyemiyorum, çok güzel. Umarım burayı toplamamışlardır. Burayı hemen sömürüyorlar yani. Biz Batın'la hemen sömürüyorduk. Evet. Taş kılıç. Çok güzel. Ne oluyor lan? Ve yay. Şey, olta. Güzel. İyi ki de buraya gelmişim. Of, diamond da çıktı. Tamam, el bizde inşallah. Bayağı bir setimiz de güzel. Şu itemları bir dizeyim. Adam geldi. AFK gibi duracağım. Siklemedi ki. Adam beni siklemedi aslında. Yanımdan geçti gitti. Ay, internetim gitti. AFK'yım. Hadi. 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 Ve kestim adamı. Clean up'çılar gelmeden tüy besim. Bir kalbim var çünkü. Tüy besim. Orayı boşuna girme kardeşim. Orayı ben topladım. Güzel adamı kestik. Bir kalple götü zor kurtardık. Ve Gapple'ım varsa yiyeceğim. Bir dakika. Maalesef Gapple'ım yok. Tamam, şu var, şu var. Şunu giy, şunu var. Aa, iki tane de diamond'ım var. Abi ne olur kalbim dolsun. Hadi can regenden, hadi be. Adam geliyor. Crafting, en yakın crafting'den. Abi şaka mısın? Gelen adamlara bak. Hiç atlamayacağım abi. Kimseye dalmayacağım. Ben kendi halimde takılacağım burada. Vallahi geliyor.
Kardeş canım az olmasa eyvallah da. Ha bıraktı peşime. Kaç abi, yukarı kadar kaç. Şu golden carrot'ı da ye. Abi en yakın crafting nerede ya? Bir diamond kılıç yapmak istiyorum kendime. Neyse ortaya doğru yol alayım ben. Abi ah düşmek istemiyorum. Açıkçası teamlerden de korkuyorum çünkü team kesmem çok zor. Tamam, diamond kılıcım olabilir ama daha yani yapmadan ölebilirim de. Abi çok tırsıyorum ya. Güzel gittik. Bayağı güzel itemler var. Şey nerede? Crafting nerede acaba? Adam geliyor. Aynı adam tekrar geliyor. Hadi iki tane sıktık. Aa, Gapple yedi. Boku yedik. Biz de boku yedik. O adam Gapple yedi. Biz de boku yedik. Hadi iki tane. Üç tane sıktık. Hadi. Hadi. Aa, kestim. Çok güzel. Kestim adamı. Kestim, kaç tane de diamond'ım oldu lan. Abi çok tırsıyorum, canım çok az. Evet, 3 tane diamond'ımız var. Şöyle yukarı bir çıkayım. O kadar çok mantar güvecim var ki. Ulan Batın, bunları göreceksin. Attığım şu güveçlere bak be. Şurada set kaldı herhalde.
Tamam.
Gül. <laughs> Oğlum şey nerede lan? Kanka.
Hı.
O hani şey var ya, buzlu yer. Kanka çok çok aksiyonlu geçiyor. Arkadaşlar bu aksiyonların adına bir like atın ya. Kanka o buzlu yer var ya hani, buzlu nehir. Oradan aşağı doğru iniyorum. Nerede şey var? En yakın craft. Böyle bir otoban gibi bir yer var.
Bir dakika.
Adam öldü o tarafta. Gitmem. Hatta gülücük attılar. Bunlar çok zalim. Ben ortaya gidiyorum. Allah'ım ne olur ortada kimse olmasın ya. Dur. Dur dur dur, sakin ol.
Sakin ol. Hemen ortaya koş.
Şu an oynadığım oyunda motion blur var lan.
Motion blur derken.
Vallahi oyunda motion blur var.
Kanka bir dakika sus. Ses kasıyorum. Tamam, diamond kılıcı yaptım. Ok da yapmak istiyorum da. Ok yapacak malzeme var mı? 30 tane okumuz var, bir şeye gerek yok. Adam geldi. Ay ben AFK'yım. AFK'yım. Seni kesmeliyim adamım. Kusura bakma. Tabi. Ağzına sıçtım. Kaçmam lazım. Adam deli gibi okluyor. Abi 3 kalbim var. Katniss yiyeceğim. Target at, target at. Oha, hala ok atıyor. Brrrr. Adamı göremiyorum, hala ok sıkıyor anasını. Neyse kaçtım. Adam en başta team olmak istedi ama. Abi team var, team var. Şaka şaka yapmıyorum, team var. Şuradan şöyle tüyelim. Vay Batın, çok korktum la. Gel de şu oyunu izle, yardım et ya. Kanka.
Yarak.
Aha, ölüm maçı. Ve team'e karşı kaldım galiba. Aha, teke tek kaldık, ölüm maçı. Video çıktı lan.
Aha.
Oh, soloda ilk defa video çıkarıyorum. Arkamı bokumu ye. <laughs> Adam kanka senin için kazanacağım falan yapıyor. Dramatik müzik koydu. Ben de bokumu ye dedim. Göt olmayız inşallah. Olur muyum kanka? Ha? Şu elmaları da at. Kanka göt olur muyum sence? Ve setim çok kötü çünkü.
Olur.
Full iron set değilim.
Kanka yok blok çakıştan kanka.
Blok hiç çakamam kanka. Diamond kılıcım var. Jitter yapmaya çalışacağım. Önce bir iyi boklayacağım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Aa, adamı full iron set.
<laughs>
Boku yedik. Neyse arkadaşlar, video çıktı yani, atacağım. Aa, vurdum. Aa, adam full iron set. Diamond kılıç.
Ve Golden Apple'ı varsa sıkıntı büyük. Hadi. Aa, Golden Apple yiyecek. Yedi, yeme.
Kanka blok it ya. Critical atarsan alırsın.
Kanka Golden Apple yedi. Kesti. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.